Çocuk yedi aylıkken e, hastaneye götürdüğümüzde yedi aylıkken çocuğun alınması söylendi. Biz sebebini sorduk. Çocuklar dediler bazı sıkıntılar var. Sıkıntıları neler dedik. İşte çocuk yürüyemeyecek, çocuk gözünü açtığı anda ölecek, işte nefes alamayacak, nefes zorluğu var. Biz dedik ki buna izin vermeyiz. Bizi Antakya'ya sevk ettiler. Antakya'ya e, özel bir hastaneye e, sevk ettiklerinde götürdük. E, organ tarama testi yaptılar. Dediler işte yine aynı sıkıntıları söylediler. Dediler çocuğunuz işte ölecek, yaşamayacak, yürüyemeyecek vesaire aldırmamızı söylediler. Ee, annesi buna izin vermedi. Çünkü bir can almak o kadar kolay değil. Ee, sonra sekiz e, çocuk erken doğum yaptı. Ee, erken doğum yapacaklarını zaten söylemişlerdi. Erken doğum yaptıktan sonra belinde üç dört santimlik açık çıktı. E, açığı kapattırmak için ilk baş beş gün Antakya'da yoğun bakımda kaldı. Sonra İskenderun'a özel bir hastaneye sevk ettiler. Acil tarafından. Sevk ettiklerinde iki gün burada yoğun bakımda yine yatarak sonra belindeki amal-, e, açıklığı kapattırmak için ameliyat oldu. Ameliyattan sonra e, yine iki üç gün yoğun bakımda yattı, göz, gözetim altına aldılar. Biz doktora sorduğumuzda e, sıkıntı daha çok olacak mı? Doktorun bize dediği cevap beyinde ameliyattan sonra beyinde belki su toplaması olabilir. Ondan sonra çocuk zaten yürüyemeyecek dediler. Yani yürüme şansı yüzde bir, yürüme şansı yüzde doksan dokuz dediler. Biz e, Adana'ya gittik. Adana'ya e, özel bir profesör doktor vardı. İşte yardımseverlerden Allah razı olsun. Onların katkılarıyla Adana'ya sevk ettiler bizi. Oraya gittik geçen hafta. Bize dediler ki ne işte dört M R yapacağız. E, anal-, analiz yapacağız. E, neyse gittiğimizde dört M R çektiler. E, işte sonuçları bekleyeceğiz daha, yürüyecek, işte yürüyemeyecek diyorlar. Beyin su toplayabilecek diyorlar ya. Bir dua istiyoruz. Ameliyat olması gerekiyormuş. O da bayağı bir bütçe gerekiyormuş. Yani elli milyara yakın bütçe. Bizim de durumumuz olmadığı için yardımseverlerden sadece yardım istiyoruz. İşte bir kampanya açtık. Yardımseverlerden yardım istiyoruz sadece. Başka hiçbir şey istemiyoruz.